Yasin Obuz, yirmi bir Kasım bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Diyarbakır'da doğdu. Üç kardeş olan Yasin Obuz, küçük yaşlardan beri sporla yakından ilgilenmektedir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilk spor lisansını çıkarttı. Amatör olarak ve profesyonel olarak futbol ile ilgilenen Yasin Obuz, ek olarak iki yıl kadar jimnastik ile ilgilendi. Yasin Obuz Ankara Hacettepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi bölümü mezunudur. Üniversite okuduğu yıllarda fitness, futbol, yüzme gibi alanlarda kendisini geliştirdi. Üniversite yıllarının son dönemlerinde yemek yapmaya merak salan Yasin Obuz, mutfak yemeklerini yapma üzerine eğitimler aldı ve kendisini aşçılık alanında geliştirdi. Spordan daha çok yemek yaparken mutlu olan Yasin Obuz, yemek mutfağını iyice öğrenmek için yaklaşık olarak yirmi kadar ülkeye seyahat etti. Buralarda farklı yemek kültürlerini gördü ve nasıl yapıldığı üzerine birçok tecrübe edindi. Survivor yarışmacıları hakkında merak edilen bir diğer konu da evli mi bekar mı oldukları oluyor. Survivor Yasin Obuz'un medeni hali bekardır. Survivor iki bin yirmide gönüllüler kadrosunda yer alan Yasin Obuz, bir seksen üç boyunda ve seksen iki kilo ağırlığındadır. Yasin Obuz, ilk olarak Kanal D'de yayınlanan Kısmetse Olur programına katıldı. Bu programdan sonra Yemekteyiz'e katılan Yasin Obuz buradaki eğlenceli yapısıyla dikkat çekmiştir. Yasin Obuz'u fenomen yapan ise Kıbrıs şivesiyle konuşması olmuştur. Sonrasında T V sekizde yayınlanan MasterChef'e katılmıştır. Yasin Obuz burada, Bumcu Yasin lakabıyla kısa sürede fenomen oldu. Yasin Obuz, MasterChef'te belirli bir noktaya gelip elenerek veda etmiştir. Son olarak Survivor iki bin yirmide başarılı performansı ile Yasin Obuz, sezonu üçüncü olarak bitirdi.